Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Nadir Soyal. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Güzel bir Bartın gününden hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar Bartın'da bugün gerçekten hava çok güzel ve insana aşırı şekilde bir enerji veriyor. Ee, sabah ben yine işten geldim. Bugün çarşamba, izinliyim. Gece vardiyasından çıktım. Yarın da gündüz vardiyasına gideceğim arkadaşlar. Bu yüzden güzel bir video çekeyim dedim size. İnşallah umarım güzel de bir video olur. Sabah geldim, saat on ikiye kadar uyudum. Babam koyunları çıkarmış. E, buzlayan koyunumuzu da çıkarmış. O da sürekli bağırıyor şimdi. Babam eve geldiği için kahvaltı yaptık. Ben de yere indim. E, videoya başlıyoruz arkadaşlar bu şekilde. E, beğenmeyi, paylaşmayı ve tabii ki de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Damdaki önceki kuzularımıza bir bakalım şöyle. Çevirelim ve kuzularımıza doğru bir gidelim. Arkadaşlar bakın babam böyle bunları buraya getirmiş. Su da var, yem de var. Ee, şöyle yem de koyuvermiş belki illa diye. Ne oldu? Niye bağırıyorsunuz siz? Gelin bakalım. Ya bu, gel uçağım, korkma be. Korkmayın be. Gel, gel aşkım. Benden kaçıyor diyor bak. Şimdi bana muhtaç kaldı. Burada duruyor bakalım siz. Annesinin sesini duyuyorlar arkadaşlar. <laughs> He? Öyle mi? Hayır, eve gitmek yok. Mazlum dur be. Hay Allah. Mazlum. Senin yüzünden ağaca çarptım bak. Yürü hadi geç Mazlum. Yumurta var mı polukta lay? He? Arkadaşlar bakın. Tavuğumuz yumurta yapıyor. Mazlum da sürekli beni süsmeye çalışıyor. Mazlum. Hadi gel. Oh, <laughs> arkadaşlar Mazlum iyice kızışmış. Gel. Baksanıza. Lan. Lan. Mazlum. Hadi yukarı atlamaya hadi. Haydi. Lan. Oyuncu bunlar. <laughs> Obo iş. Parmağımı kıracak lan. Mazlum. Git. Git lan. Git. Ay. <laughs> Gel gel gel. Huu. Gel. Vah vah. Eyvah. Gel. Gel be. Bağırma gel. Eyvah. Mazlum dur oğlum. <laughs> Arkadaşlar. Mazlum çok pis dalıyor. Baksanıza ya, her şey çiçekler, böcekler. Her şeyi açmış arkadaşlar. Oh, soluk soluğa da kaldım. Gerçekten bugün hava aşırı güzel. Evet Mazlum, beni sıkıştırma. Gel şuraya gel. Hadi. Eyvah. Gel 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 gel. Senin yüzünden iki üç defa düşme tehlikesi geçti. Mazlum Bey. <laughs> Ah, şuna bak şuna. Sanki yemi suyu başkası veriyorsa. Gel. Gel. Ma, ma. Gel kızım gel. Gel. Yavrularını boğuruyor arkadaşlar. O yüzden böyle sürekli bağırıyor. Hadi otla. Bağırıp durma. Bak ağzıma bak vallahi. Maşallah göğüs de çok güzel ya. Heh, arkadaşlar bir de şurada şu taşlarımız var. Bu taşlarımızı buradan kaldırıp e, şuraya köşeye yuvacağız. Çünkü belki buraya bir şey ekeriz ya da e, koyunlarımıza iyi bir şekilde ot biter. Babam şurada biraz yapmış da. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Benim de hiç canım almıyor ya. Hava da sıcak. Gerçi evde olduğumuz haftaya gece vardiyasında evdeyim arkadaşlar. O zaman bol bol gelir burada. Bütün işlerimizi yaparız ya da haftaya çarşamba yaparız. Ee, çok da bir acelesi yok. Ama oh yoruldum. <laughs> Hava gerçekten çok güzel, çok. Arkadaşlar insanın içi kıpır kıpır oluyor. Koyunlar da bakın şöyle güzelden otlamaya başladılar. Hep oralara yayılıyorlar. Ben de şurada biraz oturup dinleneyim bakalım. Garip. Gel kızım. Şşt. Garip. Yavruları mı çağırıyorsun? Bunlar oradalar bak. Bunlar rahat iyi damda. Damda oradalar kızım onlar. Hadi sen otla. Bol bol süt yap. Akşam emziriyorsun onları, tamam mı? Geriye yam yam. <laughs> Mazlum. Çok yamyamsın ha. Oğlum gel. Şşt, oğlum. Arkadaşlar ee, koyunları bekliyordum. Annem aradı şimdi. Hemen zaten yerimiz biliyorsunuz evin üst tarafında. Gel koyun gel. Ee, koyunları ahıra koyacağım. Çarşıya gideceğiz arkadaşlar. Babamın çarşıda bir işi varmış. Hem de biz de e, ufak tefek bir alışveriş bir şeyler yaparız. Şu koyunlarımızı ahırımıza bir güyelim. Bakalım şu çarşı işimizi de halledelim. Baksanıza e, bızlayan koyunumuz da sürekli yavrularıyla buluşmak istiyor. Onu da daha fazla bekletmeden buluşturalım. Belki geldiğimizde erken gelebilirsek kuzucuklarımızı da çıkartabiliriz arkadaşlar. Bakın mazlum. Arkadaşlar sesleri duyuyorsunuz değil mi? Baksanıza. Gel bakalım gel. Hadi. Hadi bitir şu hasreti. Ana bunlar nereye gitmişler be? Bunlar nereye girmişler?
Arkadaşlar şimdi hemen giyiniyorum. Ee, hayvanların yemini verdim oyalanacak kadarıyla. Şimdi hemen giyinip doğru çarşıya yola koyulacağız. Babam da hazırlandı. Annem de hazırlandı. Şimdi arabaya binelim.
Onu Fatih'e de öyle çıkalım.
Gidiyoruz ben de. Oo, giyinmiş iyi. <laughs> Babam da giyinmiş.
Gözlüklerimi alacağım.
Ne gözlüğü alacak?
Gözlüğümü camları yükselttiler.
Ee,
Sağ gözümü için şeker vermiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gidelim bakalım şöyle yavaş yavaş. Arkadaşlar biz çarşıya gidiyoruz. Ee, çekebilirsem çarşıdan, çekemezsem dönüşte görüşürüz. Arkadaşlar babamla beraber pazara geldik. Şimdi eve biraz pazar alışverişi yapacağız. Babam önden gidiyor, ben arkadan. Baba ne alacağız? He?
Nasıl bir şeyler alacağım.
Pırasa. Maşallah ee, bolluk var arkadaşlar. Yeter ki cebimde para olsun. Her şeyden bol bol var. kırk iki kilosu yedi buçuk. Pırasanı da yedi buçuk arkadaşlar.
Ama bir yirmi liralık yap.
<laughs> Domates falan da bu taraftan alacağız. Her yerden birer ikişer alıyoruz arkadaşlar. Domatesin kilosu yirmi lira. Patlıcan da yirmi lira. Şöyle salatalık da, havuç da on beş lira. Bu şekilde pazar alışverişimizi yapıyoruz. <laughs> Biraz domates, biraz da biber falan aldık işte. İlk pazar çekimimizi de bu şekilde yapıyoruz dostlar. Bu,
Abla soğanı siz bakıyorsunuz. Hı hı.
bu dikmelik değil mi baba? Dikeceğim bunu.
Bundan bir ellilik yapar.
Arkadaşlar bu da e, dikeceğiz. Bahçeye dikip yeşil soğan elde edeceğiz bundan da. O anda bir elli liralık da bundan alıyoruz bakalım. Olunca bol bol yeriz. Sizleri de bekleriz yemeğe. Bakın arkadaşlar pazarımızın Bartın Kallağı Pazarı'nın hemen yanında kapalı pazar yeri burası. Kallağı Pazarı'nın hemen arka tarafında kalıyor. Biz de bu şekilde alışverişimizi yapıyoruz. Eve gidince görüşmek üzere. Evet arkadaşlar evimize geldik. Annem şöyle sobayı yaktı. Ben de tavuklar bakalım, üç tane yumurta vardı. Daha fazla da yumurtladılarsa ne çıktıysa onları almaya gidiyoruz. Ondan sonra da kuluçka makinesine koyacağız. Kaç tane var?
üç tane yumurtamız var. Şunları ben bir alayım.
yirmi üçünde işte. yirmi üçünde uğraşıyorum.
Ha yirmi üç.
Arkadaşlar şu üç tane yumurtayı getirdik.
İyi güle güle Murat.
Bir tane de fazladan varmış.
Kolay sağ ol o zaman ya. Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Buraya hadi görüşürüz. Gele gel bakalım.
Sağ ol.
Hadi kendine iyi bak.
Ol.
Bunları da koyacağım şimdi, yumurtaya ekleyeceğim. Ee, beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone ol- olursanız çok çok seviniriz. Bizi de mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. İnşallah kısa zamanda sizlerle beraber bin kişilik kocaman bir aile oluruz. Ee, aşağıdan bir yerden abone olarak e, lütfen bize destek olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah bu cücükler çıkınca da hep beraber görüşürüz.